Değerli tüketiciler, Siemens ve Bosch buzdolaplarda özellikle görmüş olduğunuz gibi buzdolabınızın altı soğutup üstünü soğutmamasının, özellikle bakın kahvaltılık bölümünün soğutmamasının tek sebebi buradaki görmüş olduğumuz rezistans ısıtıcı devreye girmediğinden kaynaklıdır. Ve şurayı da gösterelim hemen. Bu da soğuyan buzluk kısmı. Aşağıdan yukarı doğru şu şekil görmüş olduğunuz gibi bunların üstünde defrost termostatlarımız vardır, sigortalarımız vardır ve buzdolabımızın elektronik kartı arızalı olduğu zaman bu arızaları yapar. Sizden tek ricam, bu iş nasıl yapılır yapılmasından ziyade evinize çağırdığınız ustanın faturası, vergi levhası, kaşesi, faturasını telefonda şu soruyu sorun. Alo, iyi günler, buzdolabım soğutmuyor da evime gelebilir misiniz? Telefondaki tabii gelmiyorum demeyecek. Para gelmek zorunda. Evime gelirken fatura ve kaşenizle gelmenizi istiyorum. Örnek Ahmet Can Teknik. Ahmet Can Teknik'e ait faturanız varsa gelin. Eğer yoksa başka yerde paranızı kazanın deyin. Çünkü evinize hırsızlar gönül rahatlığıyla girip yalandan bir yere kabloyu bağladım deyip cebinizdeki parayı çalıp 5 yıldız otellerde tatil yapıyorlar. Belki oralarda boğulup ölebilirler. Videolarımızı mutlaka paylaşın. Bizim videolarımızın daha çok yayılabilmesi için eşinize, dostunuza Facebook'ta, Instagram'da mutlaka paylaşın ve like'larınızı bekliyoruz. Hoşçakalın.